Sanat hakikat içindir ve hakikat herkes içindir. Zira Heidegger'in de ifade ettiği gibi sanatı hakikatten ayırmak, onu tamamen sentimentalize etmek, yani duygulara indirgemek anlamına gelir. Halbuki sanat aynı anda insanın hem aklına, hem ruhuna, hem muhayyilesine hitap eder. Sanatın o kuşatıcılığı da buradan gelir. Yani sadece duygulara hitap eden, böyle bir duygusal cuşu huruşla, boşalımla ifade edilebilecek bir şey değildir. Sanat zihninizde önce bir ışık yakar. Size bir şeyler düşündürür. Onu duyguyla besler. Bunlar birleştiği zaman etik ve estetik olarak sizi harekete geçirir. Şimdi ben sanata böyle baktığım için, yani bu müzik olur, resim olur dediğim gibi, bunları paylaşan sanatçıların siyasi görüşleri farklı olabilir. Bunlar asla bir araya gelip ortak bir duyguda buluşmayı, ortak bir akılda buluşmayı engellememeli diye düşünüyorum ben. O manada sanatın dilinin daha kuşatıcı, daha sıcak, daha derinlikli, güncel siyasi olaylardan, manşetlerden, gelişmelerden biraz azade, biraz beri, biraz uzakta, biraz onların üstünde bir yerde durması gerektiğini düşünüyorum.